Herkes yana yakıla her yerde bunu arıyor ama ben buldum. Filemarket'in hazır rameninden yapacağız şimdi. Restoran kalitesinde diyor ki ben rameni çok güzel bir yerde denedim İstanbul'da ve çok seviyorum. Umarım o kadar güzeldir. Şöyle içinde zencefil var, edamame var, tavuk var, altında da rameni var. Burada da yeşil soğan var. Bunu tavaya atacağız ve sekiz dakika haşlayacağız. Şöyle tavaya koydum, altını açacağım. Birazcık da su ekleyeceğim. iki su bardağı kadar olacak bu su. Ocağın altını yakın, donmuş olduğu için erimesi gerekiyor hızlıca. sekiz dakika kadar pişireceğiz. Buzları eridi. Şimdi bütün malzemeler pişene kadar kaynayacak ocağın üstünde. Kokusu çok güzel geliyor. Gerçekten acıktım şu anda. Tabağıma alacağım. Sonunda tadıma geçtik. Çok heyecanlıyım. Çok acıktım. Çok sıcak. Bol bol zencefil tadı geliyor. Ben çok severim. Zencefil sevmiyorsanız bunu sevmeyebilirsiniz. Noodle'un tadı gayet güzel. Acılığı var. Tavuğun tadına bakacağım. Sünger gibi bir şey. Yemesem mi? Tavuğun yapısını sevmedim. Tavuğu dışında ben beğendim. Tavuksuz olsaydı gerçekten on üzerinden yedi buçuk verirdim. Ama tavuklu olduğu için altı vereceğim.